Keskinler yerde hala. Ama şu şekil. Nasıl? Bence gayet başarılı. Nasıl durdu Onur? Yani alışır göz alışır. Çok güzel durdu lan. Ben vallahi bu kadar beklemiyordum ha. Çok dolu dolu. Bak, arkası çok güzel. Önü biraz daha indirmemiz lazım. Yani şu çamurluk biraz daha şuraya kadar gelmesi lazım. Arka çok güzel durdu.
Bir de onluk spacer olduğumuz için yüzükleri de taktıktan sonra
Onluk spacer takacağız aynen. Abi çok güzel durdu arkalar ha.
zaten hep öyle olur. Arkalar en güzel hep arkası olur.
Değil mi? Şu anda jantları kullanamıyoruz. Hem ortasında yüzük yok hem de spacer takmamız lazım araya. Flash. Çünkü jant kalipere değiyor. Dönmüyor bile yani. Hiçbir şekilde dönmüyor jant. Oturdu. Ama malzemeyi gördük. Malzeme bu. Vallahi mal güzel durdu acı. Ben bu kadar beklemiyordum Onur. Vallahi bu kadar beklemiyordum ben ha. İyi durdu iyi. Bir de bu tarafa bak. Bu taraf emekli dede işi. Bu taraf evet gideri var. Bayağı gideri var. Benim hoşuma gitti hacı. Vallahi hoşuma gitti. O zaman